Kalbinde yıllardır birini bekliyorsan, dualarına henüz cevap gelmemişse, belki de bu dua o yolu açacak vesiledir. Rabbim herkesin karşısına kalbine iyi gelen birini çıkarır ama bunun için kalpten istemek gerekir. Bu dua, Hazreti Musa'nın yaptığı dua olarak bilinir ve içtenlikle edildiğinde Allah kalbinin karşılığını en hayırlısıyla verir. Kısmetin kapalıysa, evlenmek istiyor ama doğru kişiyi bulamıyorsan bu duayı dilinden düşürme. Unutmamak için sağ alttan kaydet. Duaya geçmeden önce Allah rızası için bu sayfamı takip ederek bana destek olur musun? Eğer buraya kadar dinlediysen yorumlara birer amin yazalım ki daha çok kişiye ulaşsın. Dua şu şekilde. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Amin ey Rabbim, kalbimize en hayırlı olanı yaz. Bizi yol arkadaşıyla tamamla, yalnızlığımızı sevdayla sar.